Long'u vurdum.
Abi hepimiz long'tan
Mal bomba.
Mehmet birazdan bassana, gözünü seveyim. Kurban olayım, anasını sikeyim.
alsın.
Oğlum iki dakika oyna bakayım artık.
Sahnede ışıklar yanar, dildosuyla dünya yerinden oynar.
İnşallah kısadır ya.
Derken sikler coşar, C S iki ekranında zafer hep yanar. Masada tanga köşede, anal plagı almış yine göte.
<laughs> Bu güzel lan.
Burada sahne ateşte, ekran titrerken dünya döner.
Hadi.
Yaza damga vuracak yeni şarkı. Bu iyi amına koyayım.
Ekranda mermiler götüne kayar, takımına lider, herkes ona çakar. Sohbette kahkaha, sikler dolup taşar. C S ikide Ömer'e dik yarakları yalar.
Oğlum o profil ne lan, ben de yeri gördüm. Ananı sikeyim.
Cadalas penguen koymuşsun amına koyayım. Sanki seninki çok güzel. Konuşmuyordu ibine.
Kutu bakıyor, kutu bakıyor.
Ey amına koyacağım ya. Yine iş başa düştü. Yine yine luz alma takımı kuruldu.
Ya siktir git.
Bomba sen de bana atıversene bombayı. Bir tanesi gelsin onu vurayım ya. İyi bir timing yakaladım vallahi, dur. İnşallah sola geçmemiştir. Siktir git amına kodum çocuğu. Anan amı ya. He, aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hı, sonunda ses geldi ya.
Ay sesim gitmiş, mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla. Aleykümselam. Allah Allah, beni yıllardır izliyor. Nasıl bir tane o soru aklına takıldı kral? Dur dur gelme gelme, double door içi var bir tane. Geliyor. Ya amına koyayım kanka ya. Bir pit var.
Şşş.
Ne diyor lan bu?
Bitmiş.
B ses yaptı. Sadece.
Top mid geldi.
Ya ananın amın be biraderim be. Ananın amı be biraderim ya. Lan ne gördün amına koyayım da sokuyorsun ya.
Bir dakika bekle. Sakin kanka.
Adam kızmış lan. Kime kızmış ya? <laughs>
Çok komik. Dingil seni.
Ben ayıktım zaten kanka ya. Ayıktım zaten penguen fotoğrafından da. Bakma yani. İşte biz de deriniz oğlum ya. Şey etme yani, biz de deriniz. Git öl çabuk öl çabuk öl. Para gelmeyecek, çabuk öl. Git öl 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 öl.
Ya geber amına koydum piç.
Niye be?
Hap içiyor ya.
Aleykümselam Tolgacığım. Tolga analım hoş geldin. Tolga analım sikersem seni yanalım.
Short var.
Long çıktı. Geliyor. Dark. Hı? Dark var.
Dark'ta hala biri.
Otuzdan otuz. Otuz. Anda var ya.
Ya silah.
Bizim canım.
Karda mıydı o? Orospu çocuğu son anda gördüm.
B koş, B koş, B koş.
Silah istiyor.
Ben sana atarım Glock.
Sikerim delikten anlamazsın, gülmekten siyah az.
Tünel.
Oh yeah.
Silah atayım mı?
Karı çok yar. Evet evet. Bayağı yardımcı oldu sağ olsun.
Bir şey atayım.
Bayağı yardımcı oldu ya.
Allah razı olsun kim attıysa.
O, yok gerek yok.
Yardımlarını es geçemem. Bir tane mid var. B yok. Arkadaşlar silah ticaretini bıraksak mı acaba amına koyayım? Yasak çünkü. Bireysel silahlanma falan.
Takım mısınız beyler siz?
Bosta beni, bosta buraya git.
Evet biz dört arkadaşız.
Eyvallah kral.
Dört büyük sırdaş. Aynen.
Nereden? İstanbul mu?
Götte. <laughs> Ben İzmir kanka. Oyundan tanıştık ya.
Eyvallah.
Sen nerede?
İstanbul.
Bomba bendeymiş. <laughs> Gülüyorsun orada.
Ya Cadoz hep böyle yapıyorsun ya. Sen de var ya.
Değil mi, değil mi?
Mit var.
Yakalarız Diyarbakır bağlarda oturuyor.
Lan tünel geldi.
Bekle bekle bekle.
Ne bağlarda?
Oyalasana kanka.
Diyarbakır.
Allah Allah.
Vay orospu çocuğu.
Birader o kadar şaşırmana gerek yok.
Amına koydum ya ananı s**.
O büyük kuvvet ila muhtemel bir ihtimalde amına koyayım.
Ya bu mavinin rankı ne böyle?
Süslü kartal.
Melek ya. Şey kelebek.
Üf.
Tabii efendim.
Abla kusura bakma sana da bir yaranamadık ama yani helal et hakkını.
Ya bana heydi geç ya. Sıkıntılı. Mezun mezun.
Sen beni çok takma aynen.
<laughs>
Evet, evet.
Allah Allah. Allah Allah ya.
Gelirse bir kısmetini alacak.
Geldi.
City vardı sanki bir tane de ya.
City var City.
Bir de on saniye var aynı zamanda. A P vardı o vurduğun adamda.
Sıkıntı yok kanka.
S S mi ya?
Alayım kullanacaksınız.
He al. City'ye dikkat et ama. Göt deliğinden girmesinler. Ben de gezi bağlarında oturuyorum.
Bulma arıyorum.
Var nereye ya?
Nasıl şaka?
Beyler A W P'ye vereyim size.
Chatten çaldım az önce.
Atıyorum yere.
Aynen ya.
Atın bana.
Delikanlı adamsın.
Olur ya.
At at yere at. At.
Eyvallah sağ olsun. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Vallahi eksik olma.
Bir yere atsana rengine bakayım. Bir yere at.
Ha bak şurada göstereyim.
E bana bir Galil, Galil atsanıza Galil Galil.
Ma kötü ya bunun rengi. Vallahi çok.
Bir Galil, Galil
Hmm.
Adama bir tane
atar mısınız? Bir Galil. Galil Galil.
attım kanka.
Ne galilesi ya?
Eyvallah.
Hı?
Ölseniz ne var ki be?
Yelek almadım ya. Kötü oldu bu.
Evet, İzmir, İzmir demişken şöyle güzel bir kum.
Galil Galili. Zınk.
Orospu çocuğu soğan arkasında sıkıyor.
Hemen şurada şortta.
Şef şef.
Karşı duvar sağına.
Ya sik.
Duvarda mı?
Solda.
Sağda da çıktı duvardan. Ben sağdan duydum kanka. Soldaki vurmadı onu. Ben biliyorum amına koyayım. Biliyorum. O sağdaydı o adam. Ben siz duydum çünkü.
Yere patlamamız lazım ya.
Bombayı kim attı yine bana?
Baba yanlış anlama bak, sıfır tane killin var. Silver'sın amına koyayım bilemeyim. Dünyanın en büyük insanıyım belli ki yani. Dünyanın en iyi oyuncusuyum. Oradan baktığında belli olur. Kuş falan var burada amına. Normal bir insanla olsam bu olmaz değil mi yani? Amına koyayım yani hiç olmazsa killin olsun. Geliyorum benden A P istiyorum be baba ya. ya. Ayıp amına koyayım ya. İnsan utanır ya.
Diyor.
İnsan utanır şunu derken yani. Ben benim utancım, ben utanırım. Lan ne oluyor?
Short.
Benim keleşimi bırak.
Ya şu sahneyi amına koyayım, bir dizide filmde göremezsin ha şu sahneyi.
Ömer Redik sahnede ışıklar yanar. Dildosuyla dünya yerinden oynar. Sohbet ederken sikler coşar. C S iki ekranında zafer hep yanar. Dildo masada tanga köşede. Ana plakı almış yine kötü. Ritim düşmedi.
Omeredic burada sahne ateşte. Ekran titrerken dünya döner inlemelerle. Ekranda mermiler götüne kayar. Takımına lider, herkes ona çakar.
Bu hızlı rap olmuş biraz.
Dolup taşar C S ikide Ömeredic yarakları yalar. Dünya dönerken sikler parlar. Ömeredic pavyonda herkes ona bakar. Klavye başında oyun hep kazanır. Ritimle birlikte döllere bakar. Dildo masada tanga köşede. Ana plakı lagı almış yine göte. Ritim düşmedi Ömeredic burada, sahne ateşte. Ekran titrerken dünya döner inlemelerle. Ekranda mermiler götüne kayar. Takımına lider, herkes ona çakar. Sohbette kahkaha, sikler dolup taşar. C S ikide Ömeredic yarakları yalar. Ekranda mermiler götüne kayar. Takımına lider, herkes ona çakar. Sohbette kahkaha, sikler dolup taşar. C S ikide Ömeredic yarakları yalar. Dili ritim akar, gece hep serttir. Ömeredic sahnede zafer hep bellidir. C S ikide
Gel beni busla gel, beni busla.
Lower var. Alt tünel iki.
Short var, short var.
Ya yürü git ya.
Beni busla buraya gel.
Short var.
Çabuk çabuk.
Bit artık.
Bir tane daha var alt tünel.
Otur be.
Geliyor çabuk.
Oha!
Short.
Git git.
Al bu çocuğu lan.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum burada ya?
Bir iki bir.
Sus ya, sikeceğim seni.
Öne bak.
Oğlum bir nakaratını ataydın ya. Bu ne kanka, on beş dakikalık şarkı mı yaptın? Bitmiyor amına koyayım. Lower var, dikkat et.
Helal.
Oğlum nasıl oluyor? Ya şu vuramadım adamlara bak ama.
Zaten bir şey yaptın yok.
E kes.
Yok bu çok kötü ya. E, tarzı kötü. yedi mermi var cadılar.
Ya Allah.
<laughs> Ya.
Ha, çok komik değil mi?
Beyler hadi başlayalım ya.
Helal oğlum.
Kanka Allah için ya, bu üç dakika falan değil ya. Oğlum yirmi beş dakikadır dinliyoruz, kafam sikildi, tamam amına koyayım lan.
Benim yemek ama şu anda
Onu.
Dedim.
bize işlemiyor.
Ya. Ya bir dakika.
Aa, Trabzonlu musun?
Çalpazarı.
Oh.
Ben de.
Ananı sikeyim, içim sıkıldı kanka, tamam ya ne olur. Yapma tamam, boş ver.
Buyurun.
Hadi bakalım anla.
Hala devam ediyor. Bu çok kısık, anlaşılmıyor hiçbir şey. Kanka diğerini gözünü seveyim kıs ya. Bu ne? Süresini kıs, iğrenç amına koyayım.
Short var. Short var, low.
Oha.
on beş dakikadır dinliyoruz ama bu ne?
Ya lower lower mavi.
Helal ki.
Ama abi siz long'dan hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Dört tane var.
Üzüyor bu beni.
Abi darlayın, gir gir.
Ha smoke mu var?
Kur kanka, kur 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 kur.
Kal pitte kal.
Kimin sesini yükseltti ya?
Pitte kal. Pitte kal. Pitte kal. Abi pitte kalın, geçmeyin. Ne olur geçmeyin kanka lütfen ya.
Tamam abi sevleyin.
Abi darla diyorsun, geçiyor zaman abim geçmiyor diyorum. Ben anlamadım ki seni.
Short geldi.
Bıçağı vurdun değil mi?
Kanka nasıl geç diyorum. Bir saattir geçmeyin diyorum yavrum benim. Bombayı kurdum ya sizin için.
Lan darla demedin mi? Long'dan darla demedin mi?
Yo. Oğlum benim ağzıma long'dan darlayın diye bir şey mi çıktı ya?
Orospunun oğlu ya. iki sekiz ne ya? Kendimi kesip atacağım amına koyayım.
Kanka long'u zaten vurduk ya, hani bakmadınız dedim. Ben ona trip attım ya dedim.
Abi bir yer long geliyorlar ve hepimiz.
Long'da hiçbir şey yapmadınız dedim. Long'u vurdum.
Abi hepimiz long'tan
Mal mal.
Mehmet birazdan bassana, gözünü seveyim. Kurban olayım anasını sikeyim.
alsın.
Oğlum iki dakika oyna bakayım artık.
Sahnede ışıklar yanar, dildosuyla dünya yerinden oynar.
İnşallah kısadır ya.
Sohbet ederken sikler coşar, C S iki ekranında zafer hep yanar. Masada tanga köşede, anal plagı almış yine göte.
<laughs> Bu güzel lan.
Ömer'e dik burada, sahne ateşte, ekran titrerken dünya döner
Hadi.
Yaza damga vuracak yeni şarkı. Bu iyi amına koyayım.
Ekranda mermiler götüne kayar, takımına lider, herkes ona çakar. Sohbette kahkaha, sikler dolup taşar. C S ikide Ömer'e dik yarakları yalar.
Bu iyi ya, bu iyi.
Abisi alsana kanka.
Dayı mal mısın amına koyayım? Savaşıyorum amına koyayım. Abresi alsana diyorsun ya.
Kanka biri bana abisi yapabilir mi ya? Abisi. Eyvallah. Öleceksin öleceksin çık.
Hadi Nipple kaç artık Nipple hadi. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar internetime biri girdi.
Ay orospu.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Amına kodumunun yarra. Vallahi dilenci gibi ya. Amına koyayım. Işıklardaki çingen dilenciler gibi. Amın sikim geldi arabanın önüne yapıştı amına. Abi sileyim abi sileyim abi.
Ya şu bombayı niye sürekli bırakıyorsunuz ya?
Ben yapmadım abla.
Ya şunu, şunu muteleyin ya.
Sen gibi ama mı koşacağım ben?
Hey hey kavga hey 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 kavga hey. Sikerim ha.
Ya amına koyayım oyunun.
Gökten. Ya şeyi.
Sakin.
Sen nasılsın Eşekçim?
Vallahi neden yaşadığımı bilmiyorum.
Aa, ne oldu Eşekçim?
Ananı sikeyim eğime bak.
Anlatsana.
Nerelere çıkıyor ya.
Mehmet ne oluyor? Neyse şimdi şeyi konusuna geleyim. Şu ışıklarda zorla araba silen e, arkadaşları savunanlar var.
Aa, öyle.
Bak sosyal medyada bir tane şey olsun mesela, böyle bir şey olsun. Adam camı açıp para vermesin. Yo orospu çocuğu niye para vermiyorsun? Anneni sikeyim seni ya amına koyayım, adamlar çalışıyor bunlara para vermiyorsunuz, yazıklar olsun, adam orada hiç olmazsa hırsızlık yapmıyor falan. Oğlum adamlar zorbalık yapıyor lan. Sildiğin arabanı leş gibi yapıyorlar lan. Manyak mısınız? Bunları da savunmayın amına koyayım. Bak ben araba sürmüyorum. Benim arabamı bugüne kadar bir kişi bile atlayıp silmedi. Arabam da yok zaten. Ama çok normal değil mi bu tepkiler amına koyayım?
Ya illa ki arkadaşımın arabasına bilmem nesine yani atlayan oldu baba, biliyoruz yani biz de bu olayları amına koyayım, anladın mı? Şunları bari savunmayın ya. Hırsızlık yapmıyormuş. Lan hırsızlıktan başka bir şey yaptı da yok aslında da.
İki mit var.
Zorla para istiyor amına koyayım. Ben orospuyum, ondan el alemin aracını biliyorum. He, su satan, peçete satan eyvallah, onlara sözüm yok. Bak tamam, onlara eyvallah. O adamlar bastım abi. Basın abi, seri basın, şunu alalım odaya.
F F F F.
Çok komik amına koyayım. Çok komik. Çok komik amına koyayım. Harika şaka.
Atacağım oyundan, bekliyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tek ben F iki bastım biliyor musun? Harbi sana yemin ediyorum.
Ya
Ama biri daha basmış galiba. Dayı fazla konuşma, indiririm aşağı dalganı.
Ay orospu çocuğu.
Enayi abi.
Short var, mid var, lower var. Anasının ama artık bir salın da. Lower geliyor, lower geliyor. Lower geliyor, lower geliyor.
Nasıl tek yemiyor bu ananı? Avradını suyunu s**eyim ya.
Ya amına koyduğumun oyunda yine yeniliyorum, yine yeniliyorum, yine yeniliyorum. Anasını avradını sikeyim, yine yeniliyorum ya. İmzamı at Ömer'im, ismim aynı.
Yemin et bir.
Bana ne amına koyayım ya.
E senin şerefin amına koymam ben ya.
Oğlum ne para atı görünce ilk başta Efe Basan benim zaten.
Yok dayı.
Ne diyor bu ya? Türkçe ne diyor?
Biri daha basmış F bir.
Ben ben ben.
Şey, biri daha F iki basmış. Ha, iki kişi F iki bastı.
Ben birisi
Vallahi ben F bir bastım kral.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? Yes! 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 O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Ömeredic Y T kodunu kullanarak beleş yetmiş sent kazanabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Ya bunlar amına koyayım izle ya.
Double door var. Long arkası geldi. B tarafı girer bunlar.
B de var. B girdi B.
Ya bunlar ne böyle ya?
Makine.
E, tanıştırayım orospu çocuğu.
Ben silver'ım ya.
Abla o kadar bile değilsin bence de, neyse.
Ya Kapa çeneni.
Birisi window, diğeri dışarıda, diğeri dışarıda, last dışarıda. Ah be.
Bence önümüzdeki maç hayatımıza bir temiz bir sayfa açalım beyler bayanlar.
Ne gibi? Yakup'a mı atıyoruz?
Dağılalım yani hiç. Oynamayalım diyor yani.
Çok komik.
Hayır, oynayalım da yani temiz, daha böyle fokus oynayalım.
Aynen ya.
Saldık.
Nerede saldınız kral tam olarak ben anlayamadım da. Yani nerede başlamıştınız ki saldınız?
Ufuk'a çevirir misin? Ufuk, Ufukcuğum ananı sikerim senin. Muhabbete karıştırma, amına koydum muhabbeti. Ananı sikerim senin. Duydun mu beni?
Ömer sen bu oyunda ace falan atmıştın galiba ama nasıl buraya geldi bu oyun?
Ya amına koyacağım, hepinize long gelin.
Ben anlayamıyorum kanka. Her oyun bir şekilde ben anasını sikiyorum düşman rakibin ama bir şey oluyor kanka amına koyayım. otuz sekize bir yeniliyoruz, anladın mı?
Nereye sıkın hemşerim?
Enteresan ya. Morgaz yarra. Benim profile yazsana ya. Mehmet'im benim profile de sen bu şeyi atabilir misin hayata? Evet. E, sana zahmet Mehmet'im. Atabiliyorsun. Atamıyorsan da boş yapma amına koyayım. Birader ısrarla bırakmadın ya.
Allah olan var.
Bırakmadın ısrarla.
Allah. Siktir lan! Senin ben kalıbını Siktir!
Allah'ım ya. Sus.
Tünel var, B'ye giriyor. Susma gönlümün yarrağı.
Kanka bir salsana, ben aşağı ineyim. Ne yapıyorsun?
Bir salsana ben aşağı aşağı.
B B B.
Ee, aldın.
Öl ya.
Abla bir tane vurmamış. Ananı sikeyim. Öl ya derken top mid solda arkadaşlar. T'ye doğru gidiyor. Kötü niyet olsun diye söyledi herhalde böyle. Kötü bir niyetle söyledi onu öl derken yani, anladın mı? Öl ya. Yani dua gibi düşün. Öl orospu evladı. Şey değil yani. Hani sıkıntım çok sıktım nasıl ölmüyor ağlamasyonu değil bu. Bu sadece bir istek bence. Hiç vurmamış. Sonuncu long da bir can. Long da bir can. Bravo. Tebrikler. Bravo Nipple'cım, helal.
Al, cana teşekkür ettim. Şu cadalaz atacağız mı? Bak atın, çevireceğim oyunu.
At.
Beyler devam ederseniz oynarım yani.
Oğlum kardeş dedim adam beni oyundan atıyor ya. Yandakçısı bu kundakçısı da beni hep birlikte
Oğlum onu siktir et de ben nasıl rank düşmüyorum? Benim rank bakta mı kaldı lan? Ben beş gündür full yeniliyorum amına koyayım. Bu arada o botu atan orospu çocuğu kimse bunun süresini az ayarlıyor bak. Dün de daha yayın bitmeden bitti.
ya.
Bunu düzgün ayarla, ananı sikmeyeyim senin.
Ben bu amel
Hay dayı senin de var ya.
Götüm çıkıyorsa çözeyim.
ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de af eyle.
Short başı var.
Koy bizi de
Kapı.
Bu ne kanka?
cennetine.
Kanka bu ne şimdi, ne alaka oğlum? T'ye niye giriyorsun? Aptal orospu çocuğu. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? on iki... Oğlum on ikiye üç yeniyorsunuz. Bu ne alaka amına? Var ya millet kardan beter ya. Vallahi kardan beter delirmiş millet.
Siktir git.
Baba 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 ananı sikeyim senin. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle.
Devam ederseniz oynarım.
B giriyor. Koy bizi de cennetine. B girdi. Cennetine cennet. Gir kuruyorlar. Cennetine. N T son anda gitti. N T son anda ya. İyiydi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Son anda kaybettik yani. Oyun iyiydi ama. Oyun güzeldi. Bayağı hoşlandık.
üç dakika bir sigara molası vermez miyiz?
Veririz kanka. Bekliyoruz kanka seni. üç dakika sonra yaz. Geri sen sigaranı içince yaz kanka bize. Ben hemen geliyorum.